Ben Yağız İzgül. La Lorraine'in birbirinden güzel, doğal, katkısız, muhteşem unlu mamulleriyle yine süper tariflerle karşınızdayız. Bugün rustik baget ekmekle birlikte coleslaw'lu tavuklu sandviç yapacağız. Önce tavuğu hazırlamak istiyorum. Tavuğa bu tezgahta dokunmak istemiyorum çünkü çapraz bulaşma itibariyle tavuğu önce marine edeceğim, ondan sonra çalışacağım. Tavuk marine olurken bir taraftan salatamı yapacağım. Daha sonra pişirdiğim tavuğu ince ince keseceğim. Şu an için hiç dokunmuyorum bile bakın. Yapacağım tek şey tavukları bir kaseye aktardıktan sonra öncelikle zeytinyağı. Zeytinyağı hızlı bir marinasyon için, çabucak çalışacak bir marinasyon için en iyi yağdan, en iyi malzemelerden bir tanesidir ve hiçbir şekilde cimrilik yapmıyorum. üç dört yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağından sonra tuz ve karabiber çok elzem lezzetlendiricilerdir. Bunları kırmızı et, beyaz et, balık, ne olursa olsun öncelikle bir tuz ve karabiber ilavesi muhakkak ki her yemeğin tadını, lezzetini çok farklılaştıracaktır. Tuz ve karabiberle başladıktan sonra tabii ki yaklaşık yarım kilo göğüs tavuk için ölçülü bir şekilde doğru ölçüde kullanmam gerekiyor. Sonra zerdeçalla devam ediyorum. Biraz zerdeçal hem rengini verecektir hem de lezzetini pekiştirecektir. Yine aynı şekilde kırmızıya da çalması için kırmızı toz biberle, bakın ne kadar güzel bir görüntü oluştu görüyorsunuz. Ve kimyon benim için çok olmazsa olmaz baharatlardan yine bir tanesi. Kimyonu da ekledikten sonra son olarak toz sarımsak veya soğan hiç fark etmez. Ben şu an sarımsağı ekliyorum. Bu kadar çok baharat koydun diyeceksiniz belki ama o kadar çok baharat koymadım. Bunu size şöyle anlatayım. Şöyle karıştırdığınız zaman tüm baharatları neredeyse tavuğun rengi yani çok az atıyor. Hani çok koyduğunuz zaman özellikle sarı ve kırmızı, özellikle mesela bakın zerdeçal boyar maddedir. Özellikle zerdeçalın sarısı bile tavuğa çok geçer normal şartlarda ama baharatları son derece ölçülü ve yerinde kullandım. Kararınca kullandığım için burada bir sekiz on dakika ben salatayı yaparken tavuk da hızlı bir şekilde lezzetlenecek. Bunun üzerini kapayıp dolapta bir gece bekletirseniz muhteşem bir sonuç olur. Ama şu an için sekiz on dakikada bu zeytinyağı bu baharatları çalıştırmak için yeterli olacaktır. Şimdi önümü bir rahatlatmak istiyorum. Şimdi hızlı bir coleslaw yapacağız. Onun için de ihtiyacımız olan malzemeler. Başlıyorum. Lahana, Bir kasenin içinde salatanın malzemelerini birleştirin. Önce kuru malzeme, kırmızı soğan. Bu şekilde dikine çizgiler atıyorsunuz önce tezgaha. Sonrasına bir paralel yapın ve bu şekilde bıçağınızı indirmek suretiyle kırmızı soğan dilimlerinde ince ince elde etmiş oluyorsunuz. Havuç. Direkt rendeleyin, hiç uğraşmayın. Rendelerken böyle tek yönlü, tek bir taraftan sürekli olarak bastırmak zorunda. Böyle yukarı aşağı, yukarı aşağı değil. Hızlı bir şekilde böyle bastırıyorsunuz ve havucu dilimliyorsunuz. Bu kadar havuç kafi. İşte bu kadar basit bir salata esasında coleslaw. Zeytinyağı kullanmıyorsunuz, zaten içeriğinde mayonez mevcut. Eğer mayoneze karşıysanız mayonez yerine yoğurt da kullan. İkisini birden kullanacağım ama çok mayonez var, çok yağlı diyorsanız diyet mayonez kullanabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, mayonez hiç kullanmayabilirsiniz. Eşit ölçüde yoğurt mayonezle birlikte elma sirkesi. Aynı şekilde yine bir buçuk yemek kaşığı limon suyu ve de bir yemek kaşığına yakın şekerle karıştırmak suretiyle hop coleslaw'unuz hazır. Dilerseniz krema da ekleyebilirsiniz. Bir de ben coleslaw'u yaparken ekstradan arada sırada, arada sırada değil, bulduğum her zaman ki kırmızı lahana beyaz lahanadan daha rahat bulunuyor. Kırmızı lahana da ekleyip hem renk hem de lezzet olarak bir farklılık elde etmekten yanayım. Şimdi coleslaw'u hazırladığıma göre, malzemelerim hazır olduğuna göre artık bu saatten sonra yapmam gereken tek şey tavukları pişirip güzelce kesmek olacak. Şimdi şöyle bir önümü açacağım.
Tuz ve karabiberle her daim işim olabilir. Burada coleslaw'um mevcut. Tavukları pişirmek istiyorum. Tavuk göğsü sevimsiz ve kuru bir ettir. Tavuk göğsünü sulu bir şekilde yapmak istiyorsanız bakın zaten oldukça zeytinyağına banılmış bir vaziyette duruyor. Soğuk tavaya koyuyorum tavuğu ve tavayı yavaş yavaş ısıtmaya başlıyorum ki ısı transferi yavaş bir şekilde nüfuz edip tavuğun içindeki suyu çok fazla bırakmadan toparlamaya çalışıyor. Kademeli olarak ateşi, ısıyı artırıyorum. Şimdi rustik bagetimi hazır edeceğim. Bunun içine direkt önce coleslaw'u e, bir güzel sürüp sonrasında tavuğu ekleyebileceğiniz gibi daha farklı bir yöntem izleyeceğim. Şimdi ekmeğim hazır. Tavuğun pişmesini bekleyeceğim. Tavuk piştikten sonra ince parçalar halinde kesip bir diğer kasenin içinde coleslaw'u ve o tavuk parmaklarını güzelce karıştıracağım. Çok lezzetli bir harç, lezzetli bir karışım olacak ve bu şekilde hazır hale getirdikten sonra baget rustiğin içine bir güzel sereceğim efendim. Derya kuzusu değiller, derya kuzusu değilsiniz, derya tavuğusunuz. Bir güzel lezzetlendirdikten sonra şimdi ateşten alıyorum ve de tezgaha koyuyorum. Dediğim gibi bunları tek tek sandviçin içinde işleyebileceğim gibi farklı bir tercih yaptım ve öncesinde ufak ufak kesip coleslaw'la karıştırmak istediğimi söyledim. Bizde yalan yok efendim. Şöyle yapalım. Görüntüyü de kapamadan şöyle ince dilimler halinde kesip bunları bir kaseye alıyorum şimdi ki çiğnenmesi kolay olsun. Şöyle yapalım. Tabii el kullanmayınca. Bu şekilde parçalıyorum. Ay, çok güzel koktu. Böyle olduğu zaman hafif bir tiftik havası, lime havası da oluyor tavuğu. Güzel bir şekilde bakın size söyledim. Eğer göğsü yaparken suyu içinde biraz olsun bırakmak istiyorsanız soğuk tavadan ateşi kademeli olarak açmanızda fayda var. İşte o zaman ne oluyor? Suyu biraz olsun bir nebze olsun içinde tutabiliyorsanız hop böyle lime lime tiftik tiftik bir karışımı da ızgarada hemen hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Aradan çıkarabiliyorsunuz. Bunu bir kaseye aldıktan sonra diğer bir tarafta hazırladığım coleslaw ile karıştıracağım.
Miktarların eşit, eşit değil. Daha doğrusu tavuğun bir nebze bir tık daha yukarıda olması daha önemli. Tedricen koyuyorum. Tedricen ikisini birden karıştırıyorum. Tedricen derken kademeli olarak, çünkü içerideki manzarayı görmek istiyorum. İçerideki görüntü bana fikir veriyor. Eğer ki coleslaw yetmiyorsa kademeli olarak yine iki kaşık daha ekleyip karıştırabiliyorum. Ve artık görüntü istediğim şekle geldikten sonra sandviçi toparlayacağım. Şöyle ki son bir detayım var. Şurada gözüme çarpan turşular var. Turşu çok severim. Ve buradaki malzemelerle çok uyum sağlayan, çok güzel flört eden, oynaşan, dans eden bir malzeme turşu. Ortalığı bir toplamak istiyorum ki şu turşuyu kesebileyim. Bir daha hatırlatalım. Güzel bir sandviçe yapılacak en büyük saygısızlık gereğinden fazla doldurmak. Hem görüntü, hem iştahı kabartma, hem de doğru bir şekilde yenilebilmek adına malzemeyi çok kararınca sandviçin içine koymakta fayda var. Çok önemli bir detay. Zira bir sandviçi yemenin zevki orasından burasından soslarını akıtmadan, fışkırtmadan yemek bence. Bunu düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde yapabilmek için de sandviçi son detayını verirken düzgün bir şekilde malzemeyi istiflemek çok çok önemli. Şöyle turşuyu da görüntü verecek şekilde bir süsleyelim efendim. La Lorraine Rustik Baget ile hazırladığım muhteşem coleslaw'lu ızgara tavuklu sandviçin tadını dilerim hep beraber çıkarırız. Afiyet bal şeker olsun.